Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün kolay ilerleyen güzel acemi arkadaşlarımın da rahatlıkla örebileceği bir model yapacağız. Modelim için Alize Baby Best ipini seçtim. Şöyle ipim biraz ince arkadaşlar. Çok kalın bir ip değil. Güzel bir bebe yünü. Şişlerim de buna göre 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 9 ve 9'un katları artı yine 5 tane de ilmek. Şimdi ben modelim için biraz ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelim için hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelim için biraz ilmek yaptım ve birkaç sırada lastik ördüm. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Önümde 3 tane ilmeğim var. Bunları ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi önümde 6 tane ilmeğim var. Bu 6 tane ilmeğime şekil vereceğim. 3 tane ilmeğimi birlikte batıp bir ilmek aldım, bırakmadım. Bir artırdım. Aynı 3 ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Yani 3 ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. 3 tane düz örüyorum. Burası böyle bir model. Arada 3 tane ters örüyorum. Tekrar 6 tane ilmeğime geldim. Şekil vereceğim. 3 tane ilmeğimi birlikte batıp bir ilmek alıyorum. Biraz uzatıyorum. Bir ilmek arttırdım. Aynı üçlü ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Yani yine 3 tane ilmekten 3 ilmek yaptım. Geri kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Son kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arada 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Ve 6 tane ilmeğimi ters örüyorum.
Son kalan 3 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ara ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Yine bu altılı ilmeğime geldim. Şimdi önce ilk üçünü arttırmıştık. Şimdi bunu arttırmayacağız. 3 tane düz örüyorum bunu. Diğer 3 ilmeğimi şimdi arttıracağım. Üçüne birlikte batıp bir ilmek aldım, biraz uzattım. Bir ilmek arttırdım, 2. Aynı 3 ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım, 3. Yine 3 ilmeğimden 3 ilmek yaptım. Arada 3 tane ilmeğim ters, onları ters örüyorum. Tekrar 6 tane ilmeğime geldim. İlk üçünü bu sefer düz örüyorum. Diğer 3 düz ilmeğime şöyle birlikte batıyorum, bir ilmek çekiyorum, bırakmıyorum. Bir ilmek şişimin başına artırıp aynı üçlü ilmeğe batarak bir ilmek daha alıp 3 tane ilmeğimden 3 ilmek yapıyorum. Geriye kalan 3 tane ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde her zaman 3 tane düz, 6 tane ters örüyoruz. 3 tane düz, 6 tane ters örüyorum. Modeli burada bir kez kurmuş oldum ama ikinci kez kuracağım arkadaşlar. Çünkü burada çok bir şey belli olmuyor. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. 3 düz, 6 ters olarak tüm ilmeklerimi bu şekilde ördüm. Şimdi modeli ikinci kez kuracağım. Dediğim gibi burada tam belli olmuyor. Bir kez daha kuruyorum. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Her zamanki gibi ön yüzde 3 ters ilmeğim ters. 6 tane düz ilmeğime geldim. İlk 3 tanesine şöyle birlikte batıyorum. Bir ilmek alıyorum uzatıp bir arttırıyorum. Aynı üçlü ilmeğe batıp bir ilmek daha alıp bu ilk 3 ilmeği bu şekilde artırıyorum. Geriye kalan 3 tane düz ilmeğimi de düz örüyorum. Arada 3 tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Tekrar 6 tane düz ilmeğime geldim. İlk 3 tanesini birlikte şöyle battım, bir ilmek çektim, bir arttırdım. Aynı 3 ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım ve geriye kalan 3 ilmeğimi düz ördüm.
Arada kalan 3 tane ters ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelimin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde her zaman 3 tane düz, 6 tane ters örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. 3 tane düz, 6 tane ters olarak tüm sıra boyunca ilmeklerimi örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Son kalan 3 düz ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ara ilmeğim 3 tane ters. Onları ters örüyorum. 6 tane düz ilmeğime geldim. Şimdi bu ilk üçünü birinci sırada yapmıştım. Şimdi diğer üçünü yapacağım. O yüzden 3 tane düz örüyorum. Diğer üçlüme geldim. 3 ilmeğe birlikte batıp bir ilmek alıyorum. Biraz uzatıyorum, bırakmıyorum. Bir arttırıyorum. Aynı üçlü ilmeğe batarak bir ilmek daha aldım ve diğer 3 düz ilmeğimi bu şekilde yine arttırdım. Arada 3 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Yine 6 tane düz ilmeğime geldim. İlk üçünü düz örüyorum. Diğer üçlü ilmeğe birlikte batıp bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum, bir artırıyorum. Aynı üçlü ilmeğe batıp bir ilmek daha alıp bu 3 ilmeğimi yine 3 ilmek olarak artırıyorum. Arada 3 tane ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Her zamanki gibi 3 düz 6 ters olarak modelin 4. sıra arka yüzünü tamamlayacağım. Bu arada modelimi iki kez kurmuş oldum. Anlamadığınız yerler olursa lütfen videoyu geriye alarak izleyin ve anladığınız ilmeklere kadar, özellikle acemi arkadaşlarım, anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada durdurun, ilmeklerinizi örün. Sonrasında yine anlayacağınız ilmeklere kadar videoyu izleyin. Tekrar orada durdurup anladığınız ilmekleri örün lütfen. Modeli bu şekilde güzelce yaparsınız. Şimdi dediğim gibi modeli iki kez kurdum. Çaprazlama ilerleyen çok tatlı böyle yıldız yıldız güzel bir model.
Daha büyük bir parçada da ördüm. Modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel, canlı, daha güzel görünüyor. Her türlü iple yapabileceğiniz ince, kalın iplerle, ince ve kalın şişlerle yapabileceğiniz güzel bir model. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, atkılar, bereler yapabilirsiniz. Çok tatlı bir model arkadaşlar. Her zaman söylerim, şu aralarda kanalları olan modelleri ben severim. Bu da yine acemi arkadaşlarımızın örgüye alışırken yapabileceği hem şık hem de kolay bir model. Arkadan da modelim bu şekilde görünüyor. Önden bu şekilde. Dediğim gibi bununla yelekler, hırkalar, kazaklar, bluzlar, her şey örebilirsiniz. Sadece kazak, yelek, hırka önlerine kullanabilirsiniz. Erkek ve kız çocuklarında ve bebeklerinde, yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Çok tatlı, çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok kıymetli destekler. YouTube'un bizleri daha çok örgü örmek isteyen, bizleri takip etmek isteyen insanlara bizi önermesi için çok güzel bir destek bu. Ayrıca da ücretsiz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.